Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler, sizlerle birlikte da doğum günüm doğum günüme parti eşyaları aldım, böyle süslerler falan. Bugün sizlerle birlikte, birlikte onları göstereceğim. Ve poşetimiz şu kadar büyüklükte, yani bayağı bir şey var arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber başlayacağız. İlk tabii ki de peçetelerimi, biliyorsunuz ki doğum günü konseptim siyah ve gold ve ben ablamla kutlayacağım. Niye derseniz çünkü benim on beş on beşinci Ekim ve ablamın da on sekizinci Ekim olduğu için ailem bize bir kafe tuttu ve bir arkadaşımın sahibi o. Ve kendisini yani onunla hafta hep hafta sonları falan filan bir şeyler yapıyoruz. Ablam, ben, o, kuzenim falan böyle bir şeyler yapıyoruz. Neyse. Ve doğum günü vlogum da yani ben ve ablamın doğum günü vlogu da on sekizinci Ekim akşam saat dokuz buçuk gibi olacak. Çünkü vlog bir saat sürebilir yani. Doğum günü konseptimiz siyah ve gold ve Instagram'a koymuştum pastamı ve tekrar buraya da koyacağım. Şimdi YouTube, YouTube'da koyacağım. Ama tekrar Instagram'da koyacağım. Neyse, konseptimiz siyah ve gold ve pastam da öyle. Onu size de göstereceğim. Neyse. Şimdi ilk peçetelerden başlıyorum ve üç tane, hepsi aynı paket olduğu için şöyle Happy Birthday'li, burada Happy Birthday yazıyor ve böyle şeyler, şöyle süslemeler böyle falan. O kadar tatlı ki şuna bakın gerçekten. Ve annem de hiç fiyatlardan kaçınmamış. bir yirmi beşten üç tane almış. Yani bunlar da şu an dört elli yok. üç elli bir şey galiba. Şöyle bakın. Böyle. Şey bir de bu arada doğum günü vlogumda her şeyi çekeceğim. Sabahtan akşama kadar pasta nasıl üflüyorum, yemekler, içecekler, pastaneye nasıl gidiyorum falan filan ve yarın klavyemi sipariş ediyorum arkadaşlar. Onun için klavyenin kutu açılımını da sizlerle beraber bir gün yaparız. Yani kargo ne zaman gelirse işte sizlerle, sizlerle beraber işte o zaman açarım. Neyse, şöyle Happy Birthday arkadaşlar. Şöyle gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle böyle. Neyse, şimdi bunları bir tarafa koyacağım. Çünkü gerçekten çok güzel ya. Bunlarla ağzımı silmeye ben kıyamam yani. Çok güzel gerçekten.
Evet, şimdi ikinci malzememize geçiyoruz. Bunu maalesef açamam ama gösterebilirim. Şöyle olur ya arkadaşlar, hani şurada Happy Birthday yazıyor. Çok şöyle gözükmüyor ama Happy Birthday yazıyor. Bunun böyle gold ve siyah hali şöyle. Ve bunun yanında da bir ıı, bant gibi bir şey var böyle üstte şey yapan diye. Evet, böyle bir şey. Evet, ay o kadar çok malzeme var ki nasıl göstereceğim hepsini. Evet, şimdi size çerezlik tabakları göstereceğim. Böyle çerezlik tabaklar var arkadaşlar. Şöyle bunlara işte fıstık, işte cips falan bunlara gelecek. Tabii ki çips, çipsler daha büyük bir kapta olacak ama normal çerezde böyle fıstık, şap, Antep fıstığı, fıstık falan böyle yerlere gelecek. Şöyle çizgili detaylı arkadaşlar. Şöyle içi de böyle. Dur, YouTube'lar böyle mi gösteriyordu? Yok. Olsun şöyle. Böyle gayet hoş. Böyle bakın zaten um, çok güzel. Bakın şöyle. Bir şey yani ve bunlar da çok güzel. <laughs> Ve size bir şey göstereceğim. Dün um, al, al, alışveriş merkezine gittiğimde Labubu'nun Pepsi serisini aldım ve bakın bana ne çıktı. Şöyle çok tatlı bir Labubu. Böyle e, Pepsi içiyor böyle ve bu benim istediklerim de arkadaşlar. Bunu çok istiyordum Pepsi serisinden. Ve eğer doğum günümde böyle paralar falan kazanırsam alışveriş vlog da çekerim. Yani ne aldım falan onu da sizlerle beraber paylaşırım. Böyle Pepsi içiyor. Şöyle şalı var. Arkasında da bir şey yok zaten böyle. Pepsi yazılı. Şöyle Pepsi anlamlı bir şey yazıyor burada. Ve ama çok tatlı gerçekten Pepsi içmeyi. Zaten biz ailecek Pepsi'yi çok sevdiğimiz için böyle ve bunu da mavi arkadaşlar. Ve şöyle bakın böyle size bakıyormuş gibi oluyor ama bunun göz tasarımı böyle. Ama gerçekten çok tatlı. Bakın böyle Pepsi içiyor. Neyse bu, bu sen orada dur canım benim. Sen orada dur. Evet, şöyle tabakları geçtiysek eğer bakın şöyle daha net göstereyim size şöyle. Bu arada bunlardan evde zebzelyon tanesi var. Neyse şimdi ne ha? Çatallar ve çatal var, evet. Çatallarımız da burada. Belki çok gözükmüyor ama böyle gold ve simli arkadaşlar. Şu an buradan çok net gözükmüyor olabilir ama çatallar böyle gold ve simli arkadaşlar. Böyle beyaz ama böyle küçücük gold parçaları var. Böyle şu an kameradan gözükmüyor da olabilir. Şu an pek bilmiyorum ama. Ve de siyah, gold ve siyah olduğu için şöyle de siyah çatallarımız var. Bunlardan sadece zwei paket aldık ama daha fazlasını herhalde yarın alacağız. Evet, şöyle arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Şunların uyumu çok güzel değil mi ya? Şöyle baksanıza, siyah siyah veya böyle gold ve siyah oluyor. Gerçekten mendiller en hoşuma gideni şu an ama başka hoşuma giden şeyler de var. Ve tabii ki herkesin bir bardağı olacak ama bazıları bardaktan içmek istemediği için biz böyle sadece siyah aldık. Çünkü annem gold'unu bulamamış. Şöyle bir sürü <clears throat> pardon, biraz hastayım. Böyle pipetler aldık arkadaşlar. Şöyle bir sürü var yani, bu sadece bir tanesi değil. Burada var ve burada var, bir sürü siyah pipetler var böyle arkadaşlar. Bu arada videoya like sayısı koymayacağım çünkü şu anda Can Dostlar değiliz. Ha ve Can Dostlar yirmi Ekim'de başlayacak arkadaşlar. Çünkü um, neydi o? Çünkü bunları çekeceğim falan haftalar öyle falan işte. Ama gerçekten çok uyumlu arkadaşlar. Peçetelerle de uyumlu ve bununla da uyumlu tabii ki. Şöyle uyumlu. Ve size doğum günü vlogunda gerçekten her şeyi çekeceğim arkadaşlar. Ve her bunları nasıl asıyorum, tabakların içinde ne var, yemekler falan. Bu arada yemekler çok fazla bir menü yani. Hamburger, pommes, chicken, sonra pizza bir metre, onların hepsini size göstereceğim. Ve müziklerini de aşkını ver onları tabii ki de salacağım arkadaşlar. Ha arkadaşlar, onu unutmuşuk ya. Arkadaşlar, annem bundan üç tane almış. Bence üç tanesi gayet yeter. Çünkü bir masa şöyle benim bir Schreibtisch'imden daha büyük. Onun için bu ka, e, bu şeyden ötürü üç tane aldık. Her masaya zwei, <coughs> yani ay Almanca diyorum. Her bir masaya e, şu kadar yani iki tane gelecek fıstık şahap falan olacak içinde. Yani çerez tabağı bunlar. Yani üç tane paket. Şimdi başka ne var? Baş bakalım bakalım. Evet, onu en sona bırakacağız. Evet, balonlarımız ve arkadaşlar biz bunlardan daha fazla şey alacağız. Daha fazla alacağız bu paketlerden. Çünkü annem sormuş market arkadaşlar, stokları kalmamış. Ve sadece bu iki tane kalmış. Yarın herhalde yarın getireceklermiş böyle siyah ve gold balonları. Onlardan daha fazla alacağız arkadaşlar. Sonra onu size bir Instagram storiesine çekerim ve Instagram adım Enis Karani Official iki bin on üç. İlk siyah balonlarımı göstereceğim. Şöyle siyah balon var. Her bir, bir paketin içinde böyle altı tane var ama yarın stokları yenileyecekleri için annem öyle söylemişler. Daha fazla alacağız bunlardan. Şöyle bakın. Böyle siyah balon zaten bildiğiniz. Bu da böyle gold rengi. Bakın böyle gold. Şöyle göstereyim size. Bu arada ben annem bunlardan Annem bir tane siyah almış, iki tane gold almış. Ben kardeşime bir tane şişirdiğim için bunu da böyle şimdi size bir tane şişireceğim. Böyle gold. İki gold'umuz var çünkü gold yani. Ve bir tane de siyahımız var ama biz tabii ki de siyah da alacağız daha fazla. Şimdi size rengini göstereceğim şimdi ama ilk önce bunu şişirmem lazım. Evet arkadaşlar, şişince de böyle böyle şöyle arkadaşlar. Şişince de böyle göz gözüküyorlar. Şöyle gold arkadaşlar. Paketliyle aynı, bakın şöyle gold rengi ve bu da uçsun artık. Görüşürüz. Uçtu. Neyse, böyle de balonlarımız var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ve bunlar da uyumlu arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar da uyumlu gerçekten. Wednesday gibi ama Wednesday değil. Neyse. Böyle paketlerini şöyle daha yakından göstereyim ki anlayın diye böyle. Şöyle arkadaşlar, siyah. Bakalım ne kalmış. Aa, ve evet. Şu çatallardan şöyle üç tane. Ama durun, şimdi yine yanılmayayım ben. Tamam. Annem iki tane siyah almış çatal çünkü büyükler de olacak yani çocuklardan daha fazla bizim gibi. Ve böyle gold tarzı bir şey almış ama bunlar gold simli yani şu an bu kameradan çok iyi gözükmüyor olabilir ama gold. Gold tanecikleri var. Evet. Burada da bildiğimiz pasta tabakları. Bunlardan daha fazla aldık ama şu anda bu, bu kadarını göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, bildiğimiz pasta tabağı yani şu boyutta. Şöyle gerçekten güzel böyle şu boyutlarda falan böyle. Evet, şimdi koyduk. Neyse ve mum mum mumlarımı göstereceğim çünkü ablam daha mumlarını karar veremedi. Aslında bu da olacak. Birkaç tane böyle koyacağız. Bir de bu arada pastamız ayrı yani ablamınkisi ayrı benimkisi ayrı olacak. Ve mumlarımız şöyle Happy Birthday yazıyor. Sayıda almadık ama ben bu yıl yani ben on sekizinde aslında benim normal doğum günüm on beşinde ama hafta sonuna denk düştüğü için on sekizinde kutlayacağız biz ablamla. Neyse, ben bu sene yani on sekizinde on, on iki oluyorum arkadaşlar ve ablam da on beş oluyor. Böyle daha yakından göstereyim size şöyle. Happy birthday yazılı. Şöyle.
Maytap diye söyleyecekseniz maytap şu an bulamadım. Konfeti alacağız. Onu da çekince bir ayrı videosunu shortslara bir koyarım. İzlersiniz oradan. Ve evet, başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. Çünkü yani bayağı şey aldık, göstereceğim şimdi. Şu kadar bir şey aldık yani, gerçekten çok dolu masam. Ya ay düştü. Aa, ama neyse, kırılmadı arkadaşlar çünkü masamda. Evet, yani çok güzel arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz ürün hangisi oldu? Ben her şeyi sevdim. Bu arada size bir şey daha söylemek istiyorum. Siyah gold daha mı fazla, siyah mı daha fazla diyecekseniz gold daha fazla ama siyah da alacağız zaten yarın ama bu uzun videoda şimdi böyle yapamam. Onun için shortsları falan atacağım. Konfeti böyle falan alırken böyle şeyleri. Ama en sevdiğin ürün ne derseniz şu mendiller, gerçekten aşık oldum mendillere ya şöyle. Ay. Böyle üç tane mendillerimiz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu hasta halimle bile video çekiyorum ya, helal olsun. Bir beğeni atarsanız, bakın çok değil. Bir beğeni atıyorsunuz ve beğeni atmak te, tabii ki de ücretsiz. Neyse. O zaman size um, hoşça kalın diyorum ve arkadaşlar ne oldu diye bağıran um, aa, kardeşim yine film bakıyor. Neyse, o zaman doğum günü vloguma kadar, on sekizinci Ekim'e kadar görüşürüz.